Evet. Şu Rust'ın var ya havasını her seferinde söylüyorum ama şu görünüşüne falan filan bayılıyorum ya. Neyse bugün de 2x'teyiz. Solo'yum. Solo Duo Trio bir sunucu yanlış hatırlamıyorsam. Server'da da 130 kişi, 140 kişi falan filan var. Yeni wipe yemiş. Bir gün oldu. Bakalım. Şöyle map'e ufaktan bir bakayım. Marketlerde kurulmaya başlamış ufaktan. Bir market de şurada var. Güzel. Daha yeni yeni gelişen bir sunucu. Şurada da bir market var. Şöyle sondaj nerede? Sondaj burada. Spam bölgesinde olduğu için normalde hani spam bölgesi dışında bir yerde olsa kurulurdum. Full böyle denizde lootlayasım var. Şuralara gidebiliriz. Belki büyük petrol falan filan oynayabiliriz. Bakalım. Ya da launch'ın yanına atabilirim kendimi. Hedefim o yönde. Direkt yine olduğu gibi hurda kasıp level 1'den satchel öğrenip raid'lere bir an önce başlamak. Hedefim bu şekilde şu an. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Neler çıkacak karşımıza. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Evet arkadaşlar şöyle ufak göstereyim. Biraz kastım. Hatta bayağı kastım. 3-5 taşa vurduk. Şimdi base atmaya yer bulamadım şu an. Şuraya geçeyim, burada ne olmuş belli değil. Buraya geldim. Launch'a dediğim gibi. Launch'a geleceğimi söylemiştim zaten. Şöyle full şurayı dolaştım. Yer yok. Şimdi şuraya dolaşacağım şuraya kadar. Eğer orada da yer bulamazsam sıkıntı. Aslında burada okeydi ama buraya da base yapmışlar. Nerede bunun TC'si meselesi? TC var. Güzel. Oy, ananı satayım. Hadi lan.
Güzel güzel oldu. Oradaki lootları bir alayım da. Bayağı da kutu biriktirdim bu arada. Büyük boy hediye 2 tane ayarladım. Onları da evi ayarladıktan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Açmayı düşünüyorum. Loot'ları ayarlarız zaten. Ve at şöyle. Hatta şu çekici al. Oradaki malzemeleri alırız. Tamam. Böyle yıkalım durmasın. Orada güzel malzeme aldık ya. Başka bir şey var mıdır? Tamam. 10 numara 5 yıldız şu an. Gidişatımız çok iyi. İyi başladık. Tamamdır. Şimdi güzel bir küçük base de bulduk erimiş. Yolumuzdayız yine. Zaten server yeni wipe yedi ama raid mi yemiş, erimiş mi tam anlayamadım. Neyse. Launch'ın yanına kuruldum. Aksiyon bol olsun diye. Çevremizde çok ev var. Büyük ihtimal sıkıntı yaşayacağız bayağı ama çözeceğiz bir şekilde. Bakalım. Hadi bakalım o zaman. Ben ev falan filan bir iyice yapayım. Şuraları bir kapı mapı atayım. Sonra let's go. Şimdi evimizi bayağı düzenledim. Kapı falan filan da attım. Mutumları ayarladım. Fırını falan filan ayarladım. Yatağımızı da atalım. Okey. Her şey şu an 10 numara. Şimdi 500 hurda mı var biliyorsunuz. Level 1'den bayağı bir şey öğrenelim şimdi. Tamam. Bayağı bir şey öğrendim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu biriktirdiğim kutuları açayım dedim. Şundan başlayalım hatta. Ne güzel. Bunlardan zaten çok da bir şey çıkmıyor. Su borusu güzel oldu. Oy, 250 amplitude çok iyi. Riva da çok iyi. Şimdi güzel petrolümüz oldu. Bu kalsın. Mermi öğrenmiş miydik biz? Öğrenmedik. Mermide kalmıştık zaten. Bunlar bir kalsın şurada. Hatta bunları da farklı bir yere koyarız. Tamam ya, şu an çok iyi.
Bakalım bakalım, tamam. Bunları da buraya koy. Bunu da buraya koy. Tamamdır. Biraz da keten alayım yanıma. Tamam. Şimdi gideyim biraz fırlatmada hem adam belki keserim su borusuyla hem de şey yapayım. Burada kasayım biraz. Sonra yolumuza bakacağız bir şekilde. Hadi bakalım, let's go. Kazamız mübarek olsun. Evet, şimdi bu loot nereden geldi? Yol loot yapıyorum sabahtan beri. Ölüyorum, doğuyorum falan filan. Ben de o kısımları pek video çekmek istemedim şahsen. Çünkü cidden başım ağrıdı. Adamlar sabahtan beri kesiyor. Bir daha doğuyorum. Kasıyorum, ölüyorum falan filan. Canımı sıktı o olay benim. Ben dedim şey yapayım. Hani kasabilirsem güzel olur. Kasamazsam yapacak bir şey yok dedim. Video çekmeyeyim o kısımlarda. Öyle yani, olay bu şekilde gelişti. Şimdi level 1'de burada var ya. Kastımız hurdayla hiç riske atmadan buradan öğreneyim çoğu şeyi. Sonra Satchel'a kadar gelelim. Bakalım gelebilecek miyiz? Geliriz gibi duruyor. Çünkü 500 öyle, 400 de şimdi. 900. 1100 ya da 1000 falan gidiyor diye biliyorum. Bakalım. Öğren. Öğren. Kaç? 85 oldu. Aynen. 85 şurada kaldı. Onunla da DB öğrenemiyoruz. Baltayı öğrenelim madem. Baltayı mı öğrensek? Aynen, baltayı öğrenelim. Tamam. Mis gibi. Okey. Şimdi bunları eve götürebilir miyim bilmiyorum. Ama götürürsem güzel olur. İşimize yarar. Götüremezsem de yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, şimdi buradan eve Satchel'ı öğrendik. Full sülfüre abanıp raid'lere oynayacağım direkt. Çünkü burada kasılmak biraz zor. Direkt silah falan filan çözmemiz lazım. Hadi bakalım. Let's go. Easy thumbs. Bak yani böyle görürseniz şu aşağıdan yapınca olmuyor. Böyle zıplamanız lazım falan. Üstten yapmanız lazım biraz. İlk silahımızı da bulduk. İyi oldu. Aa, bunu eve götürürsem 10 numara olur. Çünkü ilk silahım.
Bakalım eve doğru gidiyoruz. Oh be, sağ salim geldik. Bayağı da kutu kastım bu arada. Hazır sabah olmuşken dedim biraz kutu toplayayım. Geliştir, geliştir. Güzel. İdare eder. Bunu da şöyle koyup içine biraz yakıt koyalım. Güzel ham petrolümüz var. Marketlerden ham petrolü bir şey satan varsa alırım. Tamam. Bunu kapat. Efsane ya, efsane oldu. Şimdi full sülfüre abanacağım. Gideceğim şöyle kıyı köşede şuralara falan gideceğim. Şuralara gideceğim. Orada full sülfüre abanacağım. Sonra raidlere. Hadi bakalım, let's go. Yeter. Yani adamın base'in içinden geçmişler. Bakalım içeride bir şeyler var mı? Ya şu deliği görünce geldim. Arkasından level 2 falan filan gördüm. Buradan şöyle baktım ufaktan. Dedim bir odun kasayım geleyim geri. Buralar boş. Buralar da boş. Bunu kapatmışlar mı? Sihirlemişler mi? Ne olmuş? Aha. Güzel. İnşaat engeli vardı mı? Var hala. Zincir çıkaralım da etiket olmayalım. Güzel olmuş bunun raidlenmesi. Başımıza iş çıkacaktı yoksa. Güzel olmuş.